Ben Mümin Sekman'ın bu kitabıyla yirmi sene önce tanıştım. Hayatımı değiştirmeme sebep oldu.
Arkadaşımın tavsiyesi üzerine geldim. Kişisel gelişim üzerine bilgisi olduğunu söyledi.
Umarım kitabı da imzalatırım yani o yüzden yanımda getirdim inşallah.
İç dünyanızda veya iş dünyanızda başarılı olmak için hayal ettiğinizi hayatınızda görmenizi sağlamak için bazı bilgileri paylaşacağım. Bak böyle burada dede örgü çıkmış bir şekilde böyle sosyal medyada kaydırarak duruyorsan teknoloji seni kullanıyor. Önemli ama kendini tanımak kadar önemli olan bir şey daha söyleyeyim. Kendini inşa etmek.
Muhteşem bir sunumdu. Yine biz gençlerimiz için her hafta bir yazarımızı Erzincan'a getirmeye devam edeceğiz. Daha farklı konseptlerde inşallah.
Öncelikle başarı için sadece motivasyon değil, iradenin ve sistemli çalışmanın da gerekli olduğunu anladım.
E, hayatıma yön vermek adına güzel notlar aldığım bir konferanstı. Çok teşekkür ederiz.
Çok güzeldi.
Kitaplarını da okumuştum.
Faydalıydı. aynen.
Çok güzel gerçekten.
Çok güzel bir anlatımdı.
Hayır, ben hiç yapamam.
Öncelikle Vali Bey'e bu program için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Özgür Bolat'ta görüşmek üzere.